Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Bu videomuzda Miray Yayınları'nın yayınlamış olduğu T Y T Fizik Soru Bankası'nın çözümleriyle devam ediyoruz. Bu videomuzda arkadaşlar madde ve özelliklerinin beşinci testinin sorularını birlikte çözmeye çalışacağız. Hemen birinci sorumuza birlikte bakalım. Bir öğretmenimizin notu varmış. Notumuz şu: İki farklı madde arasındaki oluşan etkileşime adezyon denir denilmiş. Aşağıda verilen olaylardan hangisi bu etkileşimle açıklanamaz deniliyor. Bakalım. Yağmurlu havalarda arabanın camlarına su damlalarının yapışması. Burada su artı cam var, yani iki farklı madde, bu olacak. B. Su damlasının musluğun ağzından düşmeden durması. Burada muslukla su damlası arasında bir çekim kuvveti var. Bu da adezyondur. C. Denizden çıkan insan vücudunun ıslak kalması. İnsan vücuduyla su molekülü arasında bir çekim kuvveti var. Bu da oldu. D. Yağan yağmur damlasının küresel şekil alması. Küresel şekil alma sebebi burada su moleküllerinin kendi arasındaki çekim kuvvetinden gerçekleşir. Yani bu kohezyon örneğidir arkadaşlar. Adezyon örneği değil. Doğru cevabımız D, fakat E'ye de bakalım. Durgun bir su üzerinde hareket eden yaprağın suyu sürüklemesi. Suyla yaprak arasında bir adezyon kuvveti olur. Yaprak giderken su moleküllerini birlikte götürecek. Doğru cevabımız bu sebeple D seçeneği olur. İkinci sorumuz, bir sıvının kendi molekülleriyle etkileşim kuvveti aşağıdakilerden hangisidir? Kendi molekülleriyle etkileşiyorsa kohezyon, farklı moleküllerle etkileşiyorsa adezyon. Bu sorumuzun cevabı bu sebeple C şıkkı olur. Üçüncü sorumuza bakalım. Civa dolu kaba daldırılan iki ucu açık kesit alanları S bir, S iki ve S üç olan kılcal borular şekildeki gibi verilmiş. Buna göre S bir, S iki ve S üç arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Bakacak olursak batma miktarı, yani sıvının alçalma miktarı S iki'de fazla. Buradan şunu anlıyorum, S ikinin kesit alanı daha küçük. S iki en küçükmüş arkadaşlar. Daha sonra S bir gelecek. Daha sonra da S üç gelecek. Doğru cevabımız S üç, S bir, S iki, yani A seçeneği olur diyelim. Dördüncü sorumuz, kılcallık olayında adezyon ve kohezyon kuvvetleri etkendir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kılcallık olayına örnek olamaz? Kağıt havlu ile su taşıma deneyi bu kılcallığı anlatırken verilen en sık örneklerden birisi. Kağıt havlunun içerisindeki kılcal borularda sıvı hareket eder. Bu seçeneğim olur.
Bakalım B. Karabiber serpilmiş su yüzeyine bulaşık deterjanına batırılmış kürdanı dokundurma deneyi hidrofobi örneğidir bu arkadaşlar. Bunun kılcallıkla alakası olmayacak. B seçeneğimiz doğru seçenek olur. C'ye bakalım. Astronotların uzayda kahve içmek için köşeli bardak kullanması, burada adezyon kuvvetini artırmak için böyle bir metot geliştirilmiş. D. Binaların zemininde rutubet oluşması, binaların temellerindeki yağışlardan dolayı arkadaşlar ya da topraktaki suyun kılcallık olayıyla yukarıya doğru yükselip binaların e, temelinde bir rutubet oluşur. Bu da kılcallıkla alakalı diyelim. Çiçeği sulamak için altındaki kaba su dökülmesi. Şurada bir saksımız olsun ve altında da bir adet kabımız olsun. Biz suyu bu kaba koyduğumuzda su kılcallık etkisiyle yukarıya doğru çıkar. Bu da kılcallık etkisi. Doğru cevabımız söylediğimiz gibi B seçeneği olur. Beşinci sorumuz, yukarıdakilerden hangisi yüzey geriliminin sonucudur? Sürahiye konulan suyun sürahinin şeklini alması, bu sıvıların bir özelliğidir fakat yüzey gerilimiyle alakalı değil. İki tabağa dökülen su moleküllerinin birbiri üzerinden kayarak hareket etmesi, burada yüzey gerilimi örneği yok. Burada arkadaşlar su moleküllerinin e, arasındaki bu bağdan bahsedilmediği için, yani yüzey gerilimi gördüğümüz yerde biz kohezyon arayacağız. Bu ikinci seçenekte de kohezyon örneği verilmediği için eledim. üç. Yağan yağmur damlalarının küresel olması. Burada yağan yağmur damlasının küresel olması neden? Kohezyondan dolayı dedik. Doğru cevabımız burada C seçeneği yalnız üç olur. Altıncı sorumuz, X ve Y sıvılarına daldırılan özdeş kılcal borudaki sıvı düzeyleri şekildeki gibi olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Bakıyorum X'te e, sıvı kılcal boruda yükselirken Y'de alçalmış. Yani buna su, buna civa diyebiliriz. Su dediysek buraya adezyonun büyük, kohezyon, civada ise kohezyon büyük, adezyon. Buna göre yanlışı bulalım. X sıvısı su, Y sıvısı civa olabilir. Evet, olabilir. B, Y sıvısı bulunduğu kaba yapışmaz. Kohezyon adezyondan büyük olduğu için bu seçeneğim de doğru olur. C, X sıvısı içine daldırılan borunun kesit alanı artırılırsa kılcal boruda sıvı daha çok yükselir denilmiş. Yanlış. Kesit alanın azalırsa yükselme miktarı artar. Yani kesit alanıyla yükselme miktarı ters orantılı diyeceğiz. Doğru cevabımız C şıkkı olur. C şıkkı yanlıştır yani. D'ye bakalım. X sıvısı bulunduğu kabı ıslatır. Evet, su adezyonu büyük olduğu için ıslatır.
E seçeneği X sıvısı için adezyon kuvveti kohezyondan büyüktür. Bu da doğru olur dedik. Cevabımız C seçeneği. yedi. Akışkanlarla ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Sofra tuzu ve ince kum gibi katı maddeler de akışkanlar gibi konuldukları kabın şeklini alır. Bu seçeneğimiz zaten herkesin tecrübe ettiği bir seçenek. Bu doğru olur. iki. Sıvılar üzerlerine bir kuvvet uygulandığında sıvı moleküllerini bir arada tutan çekme kuvveti itme kuvvetine dönüşür ve sıvı tanecikleri birbirine yaklaştırılmaz. Evet, sıvı taneciklerini bir kuvvet uygulayıp birbirlerine yaklaştıramazsınız. Bu kuvvet e, akışkanı bir yöne doğru harekete geçirir. Bu da doğru olur. üç. Gazlar sıkıştırılabilme özelliğine sahip akışkanlardır. Gazların belirli bir hacimleri yoktur. Üzerlerine bir kuvvet uygulandığında hacimlerini azaltabilirsiniz. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Sekizinci sorumuz kağıt peçetenin su emmesi, gaz lambası fitili örneği ve su yüzeyine fırlatılan taşın sekmesi hangileri kılcallık olayıdır denilmiş. Kağıt peçetenin su emmesi kılcallık olayı. Burada gaz lambasının e, fitilinde gaz yağının yukarıya doğru çıkma olayı, e, aynı bitkilerdeki suyun kökten yapraklara çıkması gibi örnek verilebilir. Bu da kılcallıkla alakalı. Fakat taşın sekmesi burada yüzey gerilimiyle alakalıdır. Bu sebeple C seçeneğim, yani e, üçüncü öncülüm olmaz. C seçeneğimiz burada bir ve iki doğru olur. Dokuzuncu soru aşağıdakilerden hangisi kılcallık olayıyla ilgili değildir denilmiş. A. Civa moleküllerinin dağılmadan bir arada kalması kılcallık olayına bir örnektir. Bu örneğimiz kılcallık örneği değil, kohezyon örneği olacak arkadaşlar. Cevabımız A. Diğerlerine de bakalım göz ucuyla. Bitkilerde kökten yaprağa suyun taşınması, evet biraz önce söyledik, oldu. Gözde sürekli salgılanan gözyaşının gözyaşı kanalları yardımıyla uzaklaştırılması olayı kılcallıkla açıklanabilir. Evet, burada e, gözyaşının kılcal boruda ilerlemesinin sebebi kılcallıktır. Spor malzemeleri yapımında kullanılan bazı kumaşların hazırlanmasında kılcallıktan faydalanılır. E, burada nasıl bir fayda görülür? Bu spor malzemesinin yapıldığı kumaşta kılcal e, hatları fazla yaparsanız arkadaşlar, kılcal boru içerisindeki vücudunuzdaki ter burada dışarıya doğru atılır. Yani ter vücudunuzda kalmaz. E, spor malzemesi bu teri emer. Bu da doğru olur. E, suyun nemli bölgelerden kuru bölgelere taşınması olayı da kılcallık ile açıklanır. Doğru cevabımız biraz önce söylediğimiz gibi A seçeneği olur.
Birinci öncül sabun köpüğünde oluşan baloncuk. Bu yüzey gerilimi ile alakalı bir örnektir. Biz aşağıya doğru ne ile alakalı olduğunu yazıp soruya bakalım. Su yüzeyine bırakılan toplu iğnelerin suya batmaması aynı şekilde yüzey gerilimi. Şunu da söyleyelim arkadaşlar, yüzey gerilimi gördüğümüz yerde kohezyon arayacağız. Bakacak olursam üçte fırçanın sudan çıkarılırken uçlarının birbirine yaklaşması, burada su molekülleri arasındaki kohezyon e, kuvvetinden dolayı fırçanın ucu birbirine yapışır. Kohezyonu bulduysak buna da yüzey gerilimi diyebiliriz. Yukarıdaki olaylardan hangileri yüzey gerilimi ile ilgilidir? Bakacak olursak üçü de yüzey gerilimi ile ilgilidir diyeceğiz. Arkadaşlar bu soru çözüm videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Diğer soru çözüm videolarında görüşene dek hepinize başarılar diliyorum.